Merhaba arkadaşlar. Bugün on beş tatilin tatilinden bir gün. Çok güzel söyledim ama on beş tatilden on beş, on beş tatilden tatilinin bir günü. Alkış, gerçekten çok güzel söyledim. Bugün ben gü-, günüm nasıl geçiyor gibi yapacağım. Ee, günüm yatakta başlıyor yani tatil olduğu için, yoksa yani uyuyamıyoruz güzel okul varken. Şimdi bize çok fazla ödev verdikleri için ben başladım ödev yapmaya. Tüm dersler soru bankası. Her dersten beş test çözmemiz lazım. Matematik yaptım, şimdi fene geçeceğim. Berk Berkaycık da şu an yeni uyandı daha. Annem bir de bana puzzle almıştı. Bin mi şok mu hatırlamıyorum, Harry Potter puzzle'ı. Onu da birazdan yapacağım. Dumancık ve bütün kediler çok güzel uyuyorlar şu an. Uyandıramazsın yani. Alisa da orada. Arkadaşlar sizce bu sorunun cevabı ne? Ben bu soruda zorlandım biraz. Yani kafam karıştı. Ben A şıkkını düşünüyorum. Ama C de olabilir. Emin değilim. Arkadaşlar ben dersimi yaparken Berkay tabletini izledi. Şimdi ise biz giyineceğiz. Arkadaşlar ama Antalya aşırı soğuk. Yarın eksi altı derece gösteriyor. Bir de yağmurlu kar gösteriyor. Şimdi ilk önce yatağımı sereceğim. Ondan sonra ise kıyafet seçeceğiz. Yatak hazır. Şimdi ise dişlerimi fırçalayacağım. Fırçalıyorum. Berkay çok istiyor. Arkadaşlar ben bu ayıcıyı seçtim. Onu giyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi biz Berkaycık'la birlikte puzzle yapacağız. Bu kutunun üstünde çünkü yatakta yapmak istiyorum. Çünkü yani yerler soğuk. Masa ise dolu benim masam. O yüzden yatakta kutunun üstünde yapacağız. Saat daha çok erken olduğu için biz ilk önce Berkaycık'la puzzle yapacağız. Ondan sonra ise kahvaltı edeceğiz. Bu böyle Harry Potter puzzle'ı. Ya şöyle olacak ya da galiba böyle olacak bence. Arkadaşlar bu puzzle gerçekten çok zormuş. Ben şimdi buraya kadar böyle tamamlayabildim. Ama geriye biraz daha fazla parça kaldı. Ben bunu böyle hepsini açtım. Çünkü böyle daha kolay bakarım diye. Ama gene de böyle işte. Arkadaşlar şu an yaşadığım duygumu anlatamam. Anlatamam.
Affedersin Elif.
Arkadaşlar Berkay puzzle'ımı bozdu. O yüzden ben başka bir yere taşındım. Artık üçüncü defa taşınıyorum. Çünkü yatakta da rahatsız etti. Halıya geçtim. Halıdan da buraya geçtim şimdi.
Dur bir göstereyim şöyle neler yaptınız bakayım. Senin yüzünü kim boyadı böyle? He?
Ben puzzle yaparken Berkay kutuyu aldı.
Gel, gel şöyle bir dur bakayım, arkadaşlara bir göstereyim. Berkay, o neyle neyle boyadı bunu?
Yüz boyası.
Pas, pa, yüz boyası mı? Yüz boyasıysa zararsızdır.
Evet.
Neler yaptınız bakayım sabahtan beri? Puzzle ya nasıl yaptın?
Evet.
Daha yapamamışsın ki. Ha, bir tek bir tek Harry Potter'ın e, gözlükleri çıkmış ortaya.
Ama bak iki yüz elli parça.
Bir de kule çık. Çok fazla işte, bana çok zor geliyor. Nasıl uğraşıyorsunuz bununla bu kadar? Aman Allah'ım, şuraya bak.
Berkay!
Berkay. Aa, olur mu ama ablan onunla uğraşıyorsa? Sabahtan beri ablan onunla uğraşıyormuş. Berkay, olur mu hiç öyle? <clears throat> Olan du olan dumanı oldu Berkay. Duman. <clears throat> Gel, gel, gel.
Şu an
Belki o oynamak istemiyor. Bak kaçıyor senden, görüyor musun?
hayal kırıklığındayım.
Kaç, kaç. Heh, hadi yakala bakayım şimdi nasıl yakalayacaksın. Gitti işte ya. <laughs> Gitti. Yaptığın kahvaltı bu mu sadece? Bir tane bir tane ekmek, bir tost ekmeği mi yedin?
Hayır. Hayır, domates ve salatalık.
Aa, aferin ama galiba portakal suyu içmişsin. Bunun için tebrik ediyoruz seni. Ama güzelce bir kahvaltı yapalım diyoruz.
Evet.
Berkay'a şey yapacağım. Berkay'ı dışarıya çıkaracağım. Kapıyı da kilitleyeceksin burada. Rahat rahat yapacaksın o zaman. Gidiyoruz güzelce, güzel güzel bir kahvaltı yapmaya.
Bay bay Berkay.
Hadi bakalım. Hem çayı hem portakal suyunu içmezsin. Arkadaşlara <laughs> gösteri yapma yani. Hangisini istiyorsan onu onu. Tamam, portakal suyunu iç. <laughs> Berkay yiyecek mi? Sırf sana şimdi nispet olsun diye Berkay diyecek. Tamam, anne sana da hazırlayacak tabak. Anne sana da hazırlayacak tabak. Sen rahat ol. Sırf ablanınkini bozmak için. Berkay ne kadar provokatörsün.
Hava soğuk ama biz gene de dışarı gezmeye çıkacağız.
<laughs> Dur dur. Hangisi, o mu? Ama onunla çok beyaz Elif ya. Çok beyaz olur. Bence mesela şu, şu daha güzel olabilir üzerinde.
Ya da turuncu.
Turuncu da olma. Turuncu veyahut da pembe olabilir. Bence bir ikisini de bir üstünde bir görebilir miyiz? Arkadaşlar biz şimdi ee, dışarıya çıkıyoruz. Çünkü Antalya'da arkadaşlar on beş sene sonra ilk defa kar yağdı.
Kar yağdı.
O sana çok küçük artık Elif.
Ay baba küçük değil, arkada kapüşon var.
Küçük. Kap, kapişon, kapşon. Dur, kapşon. Küçük ya. Küçük değil mi bu kızım? Bu olmaz.
Bu da baba bu yeni.
Bu kesinlik yeni ama işte küçük bence, değil mi?
Çok soğuk hani.
O küçük kızım. Soğuk dışarısı, o olmaz. Yani bence tamam, deneyelim. Sen ya o ya bu. İki tane beyazdan birisini diyorsun. Tamam, o ikisinden birisi hangisi? Arkadaş, arkadaşlar şimdi Instagram'dan size sorduk bunu. Elif üzerine bu beji mi giysin yoksa o pembeyi mi giysin diye. Ve <laughs> sizden cevap bekliyoruz ama bu arada yanımıza ikisini de alıyoruz.
Evet.
Hep ikisini beraber alarak gidiyoruz. Hangisini seçerseniz onu giyecek dışarıda. Tamam, Berkay'a hemen bir tane çanta verin arkadaşlar. Çünkü Berkay Elif'in çantasına el koyacak yoksa. Hemen Berkay'a bir tane çanta verin.
Doldurdun Berkay, doldurdun, tamam hadi kapat. Berkay'ın çantası senin çantandan daha güzel oldu, söyleyeyim sana. Hadi al bakalım hadi. Wow Berkay çok süper oldun ha. Hadi git aynada bak kendine git. Hadi. Oğlum bak gene onu alacağız deme yanımıza Berkay, ona göre. Hadi koştur ablaya yetiş. Hadi çabuk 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 çabuk. Yo yo ben fikrimi değiştirdim aslında, bu da çok güzel oluyor bejle. Yani komple bembeyaz oluyorsun. Hiç de kötü durmuyor. Berkay düdüt, ben seni geçeceğim şimdi düdüt. Hadi Berkay, hadi babacığım geç hemen. İkinci, ikinci montu da at bagaja. Arkadaşlar şimdi burada yağmur başladı. Ama biz Antalya şimdi tam merkezinde arkadaşlar kar yağıyormuş, onu görmeye gidiyoruz. Hani arkadaşlar hiçbir yerde kar yok, kandırdılar bizi. <laughs> Yo yo yani şu anda aslında bakarsanız şu anda Antalya'nın tam merkezindeyiz arkadaşlar. Dün merkezde de yağmış kar gece ama e, biz hiçbir yerde kar göremedik. Şimdi e, hayvanat bahçesinin oralarda varmış, oraya gidiyoruz. Kar görmeye gidiyoruz Antalya'da. Hayır böyle böyle bakınca sanki <laughs> bayağı bir gitmemiz lazım, baksana. Öndeki dağlarda yok, daha arkaya gitmemiz lazım. Bak şu arkadaki dağların üstünde var kar ama buralarda yok. Biz boşuna geldik. Buralarda kar falan yok. Kandırmışlar bizi. Belki daha yukarılarda vardır. Aa bak Elif, buraya gelebiliriz şeydeyken. on beş tatilde. Çalışıyor galiba değil mi? Berkay görmesin valla.
Uyuyor.
Buradan döneceğiz. Yoksa Ankara'ya doğru gitsek mi? Şimdi her yerde nasıl olur? <laughs> Olur mu? Her yerde şimdi yollar kapalı, trafik. Kar göremedik ama manzaraya bakalım bari.
Wow.
Arkadaşlar İstanbul'un manzarasına bakar mısınız? <laughs> İstanbul'un manzarası dedim ya. Radyoda İstanbul diyor ya. Antalya'nın manzarasına bakar mısınız arkadaşlar? Merhaba. Gel kaçma, nereye kaçıyorsun ya? Gel. Kar göremedik ama çok güzel manzaraya geldik.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız şu görüntüye? Çok güzel. Ama ben sabahleyin Instagram'da görmüştüm. Kaç kişi böyle buralarda kar varmış. Ama ben hiçbir yerde bir şey göremiyorum. Bu kadar çabuk erimiş olabilir mi ya?
Güzel gitme.
Çok güzel ama arkadaşlar manzara. Çok güzel. Burada tüm İstanbul görünüyor neredeyse. Ta şuradan gene İstanbul dedim ya.
Aa, baba.
Benim İstanbul'a gidesim var galiba. Denize bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir manzarası var ya. Çok sevdim ben burayı. Ta bakın şurada e, şu dağın arkası Belek. Orada şey Muratpaşa, şurası tam merkezi Antalya'nın.
Orası kemer.
Ta Kemer'e kadar görünüyor. Hatta şeyi görüyorum orada. E, Kaplumbağa Adası.
Kaplumbağa.
Sen Kaplumbağa Adası diyorsun.
Evet.
Neydi o adanın ismi? Bakın adayı size göstereyim arkadaşlar. Şurada. Dur şöyle. Nerede benim parmağım?
Baba burada aslında aşağı iniliyor mu?
Şurada <laughs> ada. Ne?
Aşağı iniliyor mu? Bak yol ya.
Ee, yani buradan iniliyor herhalde hayvanat bahçesi kızım.
Şurada hayvanat bahçesi var işte orası.
Burası değil mi?
Burası hayvanat bahçesi.
Hı?
Bu ormanın içi komple hayvanat bahçesi. Bak ta buralardan başlıyor, görüyor musun? Buralarda piknik alanları var. Şuralarda hayvanat bahçesi.
Baba ama hatırlıyor musun geçerken burada Türk'ü görüyorduk.
Hı. E, tamam işte buradan böyle devam edebiliyorsun aşağıdan.
Ha, böyle.
Ama bu, ama buraya gel, çıkamıyorsun yani hayvanat bahçesine. Oradan devam ediyorsun, orada Atatürk'ü görüyorsun. Çok güzel bir man- Elif, duyuyor musun sesi?
Hayır.
Aslanların sesi geliyor aşağıdan. Gerçekten arkadaşlar ben sessiz olayım bakalım duyabilecek misiniz? Aslanların sesi geliyor.
Zıp Zıp Park'ı gördüm.
<laughs> Çok çok belli. Hadi canım.
Zıp Zıp, evet.
Gerçekten görünüyor mu? Arkadaşlara gösterebilir miyim? Aa, şimdi dürbünü tam tam yerleştirebildim. Daha ileriye.
Bak Mark Antalya orada.
Aa, Mark Antalya'yı şimdi ben de gösterdim arkadaşlara.
Bak Zıp Zıp Park da birazcık daha sağda.
Zıp Zıp Park'ı göremedim. Zıp Zıp Park'ı göremedim ama ben zaten şöyle arkadaşlara gösterebiliyorum. Benim mercek de çok kötü değil yani. Baba buradan da bak bir hayvan daha bağırmaya başladı. Geyik galiba o da. Çok enteresan sesler çıkartıyorlar ya. Arkadaşlar Antalya, komple Antalya'yı şimdi size gösteriyorum bakın. Baştan sona Antalya'yı görmüş oluyorsunuz. Atatürk'le beraber fotoğraf çekeyim senin. Bayılıyorum buradaki şu görüntüye. Çok güzel görünüyorsun. Bir de kalp yap istersen şöyle Atatürk'ün yanında. Çok güzel. İyi, iyi. Tamam, çok güzel, çok güzel. Tamam. Bir de Atatürk'ü kalbin içine alalım hadi. Alayım bakayım. Tamam. Hiç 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 bozma. Çok güzel. Harika. Çok güzel. Şöyle arkadaşlara son manzarayı bir daha göstereyim ve gidelim. Kar göreceğiz diye geldik ama yağmur gördük. Bu da iyiydi. Var mı acaba acaba mısır?
Mısır mı var abi?
Var mı?
Kaç tane?
Kaç lira?
on beş lira.
Tamam, birini de sen al. <laughs> Gerçekten süper, acayip komik oldun gerçekten Elif. Tebrik ediyorum seni. Ee, ne oynadığınızı söyleyin arkadaşlara. <laughs> Arkadaşlar e, Elif'le Berkay körebe oynuyorlar şimdi. Hadi bu yakala bakayım hadi Elif, bizi yakala. Berkay kaç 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 kaç. Ama sen çok yakınında duruyorsun. Berkay kaçman lazım abladan. Kaç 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 Berkay. Şşt, ses çıkarma, ses çıkarma, seni bulamam. Şşt. <laughs> Hadi kalk kalk, tamam. Tebrik ediyoruz. Dur. Şimdi dışarıda yemek yemediğimize göre sana ee, pizza.
Güzel.
Eve pizza söyleyeceğiz, olur mu?
Evet.
Tamam. Hadi pizza söylüyoruz, gel. Nereden? Domino's'tan mı söyleyeceksin? Hadi gel seçelim o zaman. Dur, ben de merak ediyorum. Sen hep Domino's'tan söylüyorsun. Ne, <laughs> ne söyleyeceğini merak ediyorum.
Evet.
Neler var bakalım.
Ne var? üç al bir öde mi var?
Evet, üç ay bir arada.
Tamam, ben seçeyim o zaman kendi pasta pizzamı. Niye üç tane bize yetecek mi?
Evet,
üç tane ne bunlar? Orta mı büyük mü?
hepsi var.
Öyle mi? Hangi, hangisi bir saniye? Pizzamızı seçelim, geri gel.
Şimdi
Dur. Süperos. Sarımsaklı su, sarımsaklı sucuklu, barbekü soslu, e, vegi, cheddarlı dev sosisli. Benimki süperos, süperoslu barbekü soslu olsun.
tamam, evet.
Tamam. Oo, getirdi mi abi sana pizza? He? Al al, dök, dö, devirme.
Hoppala.
Abi hepsini birden götürmeyin bakalım. Bana da bırakın. Bir tanesi benim onların.
Tamam.
Barbekülü olan benim. Oo, ben benden habersiz gazoz da söylenmiş. Ben hiç gazoz, evde ayran vardı, ayran içecektik. Bakayım. Hangisi benimki? Barbekülü senin mi? Tamam, barbekül.
Evet, ben
Tamam. Şu süperos galiba, o karışık olan benim. E, dedeye hangisini götüreceğim?
Dede buydu.
Oo dede, de, <laughs> bol so, büyük sosisli.
Bu.
Berkay hangisini istiyorsun?
Evet.
Tamam Berkay, tebrik ediyorum seni. Ablanınkine karar verdi. <laughs> Afiyet olsun. Ama biz ayranla içeceğiz değil mi oğlum? Biz gazoz mazoz öyle zararlı şeyler içmeyiz. Biz ayran istiyoruz oğlumla. Ha canım, masaya koyun kızım, burada burada yenir mi hiç?
<laughs> Baba bekle bekle.
Ha, Berkay ama bekleyemiyor, doğru söylüyorsun.
Şöyle. Arkadaşlar biz şimdi evimize geldik ve biz Berkaycık'la bıcı bıcı yapacağız. Yani banyo yapacağız. Biz Berkaycık'la bıcı bıcı diyoruz ya da ben banyo yapmadan önce size kendi odamda olan ışıkları göstereceğim. Birincisi böyle bir ışık var, şöyle değişiyor. Mavi dursun. Evet, bu sabah yapmaya çalıştığım puzzle ve Berkay hepsini bozdu. Yani şu an moralim bile yok onu yapmak için. Yoksa ben onu bitirmeyi hayal ediyordum. Ondan sonra ise böyle ışık var böyle. Ama kalbimiz ters durdu. Anneanne böyle böyle yapıyordu yani, ay şöyle yapıyordu, kalp düzdü o yüzden. Ama yani genelde böyle baktığım için kalp kalp çeviriyor şeklinde gözüküyor. Ondan sonra ise İstanbul'dan aldığımız bu minik tren var. Bu çok tatlı. Aşırı şey gerçekten kar gibi. Biz biz tabii de karı görmeye gittik de göremedik onu. Ve ondan sonra en son ışık ise bu var. Bu yılbaşı için aldığımız şey var. Bir de böyle <laughs> rengarenk sa- saat var böyle. Ama saat tabii de yanlış. Ben onu nasıl kuracağımı bilmiyorum. Bir de aslında bir tane daha ışık vardı. Ama onun demiri düştü. Demir bilmiyorum da şu an böyle burada mesela o ışık aşırı uzun. Böyle bütün odamı geçiyordu. Hatta şurada bitiyor tam. Tam kapının oradan başlıyor buraya kadar. Çok. Şimdi ise Berkaycıklar bıcı bıcı ya.
Dur, dur. Şimdi arkadaşlar inanmayacaklar. Arkadaşlar Berkay böyle. Uyku vakti geldiği zaman yatıyor yerine. Şu ışıkları bir açsanıza bir dakikalık benim için sadece. Ama yat ama ya, <laughs> gerçekten yat. Alo, yat ama gerçekten. Şimdi ben geldim diye kalkma. Uyku vakti geldiği zaman arkadaşlar böyle yatıyor yerine. Ne, e, telefonu bırak diyoruz, bırakıyor. Elinde tablet varsa bırakıyor.
Evet.
Hiç ikiletmiyor gerçekten. Çok ben bunu enteresan <laughs> karşılıyorum işin doğrusu.
Oo, krem başka? Sen yakında dişleri fırçalamaya da başlarsın. Hep an- ablayı kopya ettiğin için <laughs> Berkay.
<laughs> Evet, yapıyor gerçekten.
Hadi sizin şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim. Ondan sonra arkadaşlara bay bay yapalım. Berkay'ın yatağında iyi geceler. İyi geceler. Arkadaşlar bugün biz kar aramaya <laughs> gittik ama siz de izlediniz zaten, kar bulamadık.
Bulamadık.
Baktık yani sabahleyin baktığımızda arkadaşlar herkes herkes kar videosu paylaşmış.
Her yer kar.
Herkes kar fotoğrafı paylaşmış. Gittik yani o fotoğrafların olduğu yere gittik. Sıfır kar. <laughs> Yani sıfır kar, hiç kar yoktu.
Sıfır. Sadece yağmur yağıyor, o kadar.
Ama yine de manzara çok güzeldi, Antalya'nın manzarası.
Evet.
Ee, biz Antalya'yı bugün bir kere daha sevdik arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye. Baba.
Bye bye.
Bye.
<laughs> Bye bye.
Gake.
Hadi iyi geceler.
Bye bye.
İyi geceler mi demek istiyor acaba?
Gake.
Gake, öpüyoruz seni.
Gake.
Oğlum niye dağıtıyorsun sağa solu? Şöyle normal yatar mısın Berkay lütfen?
Gake.
Hadi hadi yatağa yatağa.